Merhaba çocuklar, ben Ubeydi Gazi İlkokulu'ndan Tuğba Öğretmen. Bugün sizlerle 3. sınıf 4. ünite Emotions konusuyla ilgili, Feelings konusuyla ilgili etkinlikler çözeceğiz. Feelings duygularımız, hislerimiz demek. Bakın burada başlayalım. Match and find the secret code demiş. Eşleştirin ve gizli kodu bulun. Kendilerini ifade eden çocuklarımız var. Bakın bir numarada mutlu bir çocuğumuz var. Kelimelerimiz arasından mutluyu bulalım. Bakın happy. Happy. Evet, buraya happy'nin harfi neymiş? T yazıyoruz. Happy. Onun yanında mutsuz bir çocuk görüyorum ben. Görüyor musunuz? Mutsuz, ağlıyor. Gözyaşı belli mi? Ağlıyor. Unhappy. Bu da 2 yani. Unhappy. 3 numarada bakın yorgun. Yorgun bir çocuk görüyorum. Görüyor musunuz? Çantası sırtında yorulmuş. Evet, 3'e de R harfini yazdık. Buradan aldık. 4'e bakın, gözleri kocaman olmuş. Gözleri kocaman, yani şaşırmış bir şey değil mi? Şaşırmış. O zaman surprised. Surprised yazıyoruz. Şaşkın, surprised. Ve 5. kelimemiz, bakın 5. resmimize bakın. Heyecanlı, ayakları yerden kesilmiş. Heyecanlı, tired. Excited. Excited. Kodumuzu görünce birden onu söyledim. Tired çıktı kodumuzda. Tired da ne demekti? Yine burada da geçmişti bakın. Yorgun. Yorgun demek. Find the opposites and color. Zıtlarını bulun ve boyayın diyor. Bad, kötü demek, zıttı iyi. Sad, üzgün, zıttı. Hatırlıyor musunuz çocuklar ne demek zıttı? Hep sad'in zıttı happy. Bulmacadan bakıyor musunuz? İşte burada. Happy. Mutlu, happy. Energetic. Energetic. Enerjik yani. Enerjinin zıttı nedir? Tired. Tired. İşte burada. Tired. Old, yaşlı, zıttı. Young. Yani genç. İşte burada bulduk.
Tall, uzun. Zıttı short, kısa. Uzun, kısa. Tall, short. Bulmacamızın da tam ortasında. Short. Weak, güçsüz. Zıttı strong. Güçlü, strong. Bakın en altta o da strong. Fast, hızlı. Zıttı slow. Slow, yavaş. Slow. Beautiful, güzel. Zıttı ugly, çirkin. İşte o da bulmacamızda burada yukarıdan aşağıya doğru gösterilmiş. Evet. Yine duygularımızı, hislerimizi ifade ettiğimiz kelimeler var. Hemen eksik harflerini tamamlayalım. Find the letters and complete the words demiş. Eksik harfleri bulun ve tamamlayın. Angry. Bu ne olabilir? Az önce bulmacamızın gizli kodu. Tired. Tired. Yorgun. Evet, buraya bakın. Unhappy. Evet, unhappy. Mutsuz. Happy, mutlu demek. Unhappy, mutsuz. Buraya bakalım. Bored. Bored. Sıkılmış. Bored. Sıkılmış. Bakın, burayı görebiliyor musunuz? Ne var burada? Ben bunu bulamadım şu anda. Yukarı geçiyorum. Burayı boş bırakıyorum. Energetic. Energetic. Yani enerjik. Burada ne var? Çok kolay bir kelime. En kolay öğrendiklerimizden birisi. Happy. Happy, mutlu. Happy. Burası nedir bakın? Surprised. Surprised. S ve P seslerimi yerleştirdim. Surprised yani şaşırmış. Excited. Excited, heyecanlı. Alttaki kelimelere geldim ben şimdi. Bakın buradakilerde duygularımız ünitesinde geçen ama şu anda burada duygularımız değil bunlar. Bakın burada ne var? Yani şöyle duygularımız değil derken okey hissediyorum, iyi hissediyorum, normal hissediyorum, kendimi iyi hissediyorum anlamında ama direkt duygu ifadesi olmadığı için sona bırakmak istedim. Burada da great. Great de harika demek. Great. Kendini nasıl hissediyorsun sorusuna verilebilecek cevaplar. I am okay. I am great. İyiyim, harikayım. Solve the puzzle and find the secret code. Duygularını çözeceğiz ve gizli kodumuzu yine bulmaya çalışacağız. Bir numaralı resmimizle başlayalım. Bakın bir numarada surprised, şaşkın gözlerini görüyorsunuz yine. Surprised.
Surprised, şaşkın. 3 numaralı harfimiz I imiş, bulduk. İkinci resmimizi bulalım. Evet, bakın. Happy, mutlu değil mi? Elinde gülü var. Happy. Happy yazıyoruz. Happy. İkinci harfimiz de H imiş. Onu da bulduk. Üçüncü kelimemiz, resmimizi buluyoruz buradan. Görüyor musunuz? Burada da enerjetik olması lazım. Yine ayakları yerden kesilmiş ama uzunluğuna bakıyorum. N ile oluyor. O zaman energetic. Energetic. Birinci kelimemiz de t'mış. T. Dördüncü, bakın yorgun, çantası yine sırtında, okuldan dönüyor. Tired, yani yorgun bir çocuğumuz var. Tired. Ve son kelimemiz altıncı, son değil pardon, özür dilerim. Beşte bakın ağlayan bir çocuğumuz var. Sad. Sad. Ve altıncı kelimemiz de kızgın, görüyor musunuz? Bağırıyor. Ayaklarını yerlere vuruyor. Angry. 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 Dördüncü kelimemiz de N sesiymiş, harfimiz pardon. Ne çıktı bulmacamızda kodumuz? Thin. Thin de daha önceki ünitede öğrendiğimiz bir şeydi. Ne demekti? Thin, zayıf, ince demekti. Thin kelimesini bulduk. Evet, ünitemizde let's konusunu öğrendik bir de çocuklar. Let's. Let's, haydi demek. Haydi. Resimlere bakıyoruz, cümleleri okuyoruz. Duygumuzu ifade edeceğiz. Duygumuza bir hadi o zaman şunu yapalım diye öneride bulunacağız. Mesela bakın birinci resme bakın. I feel energetic. I feel energetic diyen arkadaşına nasıl bir tavsiyede bulunması gerekiyor sizce? Bakın dans ediyorlar değil mi? Let's dance. I feel energetic diyen arkadaşımıza let's dance diye tavsiyede bulunabiliriz değil mi? Kendimi enerjik hissediyorum. Hadi dans edelim. 2 numaraya geldik. Bakın let's cook diye tavsiyede bulunmuş. Hadi yemek pişirelim demiş. Demek ki nasıl hissediyormuş kendini? I feel hungry. Acıkmış hisseden arkadaşımıza, I feel hungry diyen arkadaşımıza, acıktım diyen arkadaşımıza let's cook. Haydi yemek pişirelim diye tavsiyede bulunabiliriz. 3'e bakalım. I feel good. Kendimi iyi hissediyorum demiş. Bakın görüyorsunuz koşuyorlar burada. Kendimi iyi hissediyorum. Ne yapalım? Let's run. Hadi koşalım. Let's run. Haydi koşalım.
Dördüncü de let's drink water diye tavsiyede bulunmuş arkadaşı. Demek ki ne söylemiş çocuğumuz daha önceden sizce bakın. Hadi su içelim diye ne zaman denir? Susadım dediği zaman I am hungry, I am thirsty. I am thirsty, susadım diyen arkadaşımıza biz de let's drink water, haydi su içelim diye tavsiyede bulunabiliriz. I am tired, bakın yatmışlar uyuyorlar. I am tired, yorgunum diyen arkadaşımıza let's sleep, haydi uyuyalım. Let's sleep. I am tired, let's sleep. Ben yorgunum, haydi uyuyalım. I feel happy. Kendimi mutlu hissediyorum demiş. Bakın burada da futbol oynuyorlar. Ne diyelim biz de onu o zaman? Let's play football. Zaten o kaldı görüyorsunuz. Let's play football. Let's play football. Hadi futbol oynayalım. Evet. Bir arkadaşımıza tavsiyede, öneride bulunurken let's ifadesini kullanıyoruz. Etkinliklerimiz bu kadar. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.